Merhaba arkadaşlar, yeni bir modelle birlikteyiz. Bugün yine sizlere iki şişle örebileceğimiz güzel bir bebek yeleği, çeyizlik yelek ya da Mercedes'e kazak modeli olarak kullanabileceğimiz bir modeli anlatmak istiyorum. Bu model diğerlerinden biraz farklı görünüşe sahip. Modeli iki kısımdan oluşturacağız. Önce şu kısmı yaptıktan sonra sonra kaydırarak yapacağız. O yüzden şu kadarlık bir bölümü beraber yapacağız ve sonrası zaten bu bölümün devamı niteliğinde aynı şeklin sürekli örülerek ortaya çıkması. Şimdi modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı on iki ve on ikinin katları. üç tane de sonunda geçiş için gerekiyor bize. on iki, on iki, on iki artı üç. Bir başa bir sona e, kenar ilmekleri de iki tane olarak atacağız. Yani on iki, on iki, on iki artı üç artı iki şeklinde atacağız. Ben burada iki modellik ilmek attım. yirmi yedi, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz tane ilmeğimiz var burada. Bu modeli tersten başlıyoruz. İlk ördüğümüz sıra ters sıra olacak. Kenar ilmeği ilk sıra olduğu için e, örelim ve modelimize başlayalım. Bir tane kenar ilmek. Sonrasında üç düz, üç ters, üç düz, sıra sonuna kadar üç düz, üç ters şeklinde gidiyoruz. üç tane düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz, üç ilmek ters. Sonra üç ilmek attığımız için başladığımız ilmekle aynı olarak üç ilmek düzle sırayı bitiriyoruz. Bir tane kenar ilmeğimiz var. Şimdi geldik düz sıraya. Kenar ilmekten sonra üç tane ters.
üç tane düz. Şuradaki terslerin üstüne örneği kuracağız. Bir tane doladık. Şu ortadaki ilmeğimizi sağ şişimizi alıp bekleteceğiz. Birinci ilmeği sol şişe alıyoruz. Sonra bu ikisini birlikte düz örüyoruz. Beklettiğimiz ilmeğin içinden geçiriyoruz. üç ilmeği bir ilmek haline getirdik. Hemen bir tane daha arttırmamız lazım. Bir sağına bir soluna arttırdık. Sonra üç tane düz. Bu birinci modelimiz. üç tane ters geçiş için iki model arasında. Sonra üç tane düz ikinci modelin ilk üç düzü. Bir tane doluyoruz. Yine bu tersin üzerine örnek kuracağız. Şu ortadakini sağ şişimizi alıp bekletiyoruz ve birinciyi sol şişe alıyoruz. İkisini birlikte düz ördük ve sağ şişi alıp beklettiğimizin içinden çıkardık. Bir tane doladık. Bir, iki, üç tane düz. üç tane ters. Bir tane kenar ilmek. Gördüğümüz şekilde örüyoruz arka sırayı. üç tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ters. üç tane düz. Yine dokuz ters. Sonra üç tane düz. Bir tane kenar ilmeğimiz. Geldik ön sıraya, dördüncü sıradayız. Bu üç tane kenardaki ilmeğimizi aynı örüyoruz. Şu bir, iki, üç tane. Bir tane düz. Burada ikisini bir öreceğiz. Ama sola doğru kesim yapacağız. Sola doğru kesim yapacağımız için şunu ters çeviriyoruz. Şöyle yönünü içten ikisini birlikte düz ördük. Bir tane doladık. Üç tane düz.
Bir tane doladık. Bunu sola doğru kestiğimiz için örneğin bu tarafındakini normal sağa doğru ikisini birlikte düz ördük. Bir tane doladık. Geçişteki üç tane tersimiz üç tane ters olarak örüyoruz. Birinci örneğimiz bu kadar. üç tersten sonra bu örneği tekrar ediyoruz. Bir tane düz. Yönünü değiştirdik. İçten ikisini birlikte düz. Bir doladık. bir, iki, üç tane düz. Bir doladık. Sağa doğru ikisini birlikte düz. Bir düz, üç tane ters ve kenar ilmeğimiz. Sonraki sıra ters sıramız. İlmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. üç düz, dokuz ters şeklinde bu sıradaki ilmekleri örelim. altıncı sıradayız. Kenar ilmekten sonra üç tane ters, üç tane düz, bir tane doladık. Şu üç ilmeğin ortadakini aslında birinci sırayla aynı. Ortadakini örmeden sağ şişimizi alıp bekletiyoruz. Birincisini sol şişe aldık, ikisini birlikte örüyoruz ve birincinin içine geçiriyoruz. Şuradaki yaptığımız işlem. Bir doladık. bir, iki, üç. Bu sıra birinci sıranın aynısı. bir, yani ikinci sıranın düzden ördüğümüz birinci sıranın. üç ters ördük, üç düz. Bir doladık. İkinci ilmeği sağ şişe alıyoruz. Birinci ilmeği sol şişe alıyoruz. İkisini birlikte düz örüp sağ şişe aldığımızın içinden çıkarıyoruz. Bir doladık. bir, iki, üç. üç tane de ters. Döndük arka sıraya. bir, aynı görünür şekilde üç düz dokuz ters. Arka sıralarımız böyle. altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimiz. Şimdi geldik bir sonraki sıraya. Kenardan sonra üç tane ters. Bir tane düz. Yön değiştiriyoruz. İkisini içten birlikte düz, sola doğru bir kesim. Bir tane doladık. üç tane düz. Bir tane doladık. Sağa doğru bir kesim yaptık. Bir tane düz. üç tane ters. Örneği burada tekrarlıyoruz. Bir tane düz. Yönünü değiştirdik. İçten birlikte düz. Bir tane doladık. bir, iki, üç tane düz. Bir tane doladık. Sağa doğru bir kesim yaptık. Bir tane düz ve üç tane ters. Örneğin ilk yarısı on sıra. Sonraki yarısı, yani kaydırarak yaptığımız on sıra, ama bu on sıralık bölümler hep birbirinin tekrarı niteliğinde. Şimdi arka sırada yine üç düz dokuz ters şeklinde gidiyoruz. üç düz dokuz ters üç tane düz. Bu dokuzuncu sıramız idi. Örneğin ilk yarısı için son sıradayız. Sonra örneği kaydırarak kuracağız. Böyle bile giderse, kaydırmadan da gitse gayet güzel bir model. Şimdi kenardan sonra üç tane ters, üç tane düz. İlk yaptığımız modelin aynısını burada yapıyoruz. Bir tane doladık. Ortadakini sağ şişe, birincisini sol şişe, ikisini birlikte örüp sağ şiştekinin içinden geçiriyoruz. Bir tane doladık. üç düz, üç ters.
üç düz, bir doladık. Ortadakini sağ şişe, birinciyi sol şişe, ikisini birden ördük ve sağ şişe aldığımızın içinden geçirdik. Bir doladık. bir, iki, üç düz, üç ters. Evet, modelin ilk yarısı bu kadar. İkinci yarısını şunların üzerine kuracağız. İkinci yarısı için arka sırayı geçelim. Kenar ilmekten sonra üç tane düz, üç tane ters, yine aynı şekilde aşağıda yapmış olduğumuz gibi üç tane düz, üç tane ters, üç tane düz, üç tane ters. Tüm sırayı bu şekilde geçiyoruz. üç ters, üç düz ve kenar ilmek. Şimdi ikinci örneği kuralım. Sağdaki ve soldaki yarım olacak. Kenardan sonra bir tane düz örüyoruz. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip ikisini birlikte içten düz örüyoruz. Bir tane doladık. üç tane düz. Burada yarım örnek kurduk. üç tane ters. üç tane daha düz. Bir tane doladık. Ortadakini sağ şişimizi alıp birinciyi sol şişimizi alıyoruz. Şurada yaptığımız işlemi yapıyoruz. İlk ikisini, ikisini birlikte düz ördük. Birincinin içinden geçirdik beklettiğimizi. Bir tane doladık. üç tane düz, üç tane ters, üç tane düz. Bir tane doladık. İkisini birlikte sağa doğru düz, bir tane düz. Burada da yarım örnek var ve bir tane ters. Şimdi arka sırada gördüğümüz şekilde öreceğiz. Tersler ters, düzler düz.
altı tane ters. bir, iki, üç tane düz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ters. üç tane düz. üç tane ters. Pardon, altı tane ters olacak burası. Bir tane kenar ilmeğimiz. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç tane düz. Bir tane doladık. İkisini birlikte sağa doğru düz. Yarım örneğimizi bitirdik. Şimdi üç tane ters. Bir tane düz. Şurada yaptığımızın aynısı. Bir yönünü değiştiriyoruz. Sonraki iki ilmeğin bir tanesinin içten ikisini birlikte düz. Bir tane doladık. Üç tane düz. Bir tane doladık. İkisini birlikte sağa doğru düz. Bir tane düz. Bir, iki, üç tane ters, bir tane düz. Yönünü değiştik. İkisini birlikte sola doğru düz. Bir tane doladık. Üç tane düz. Ve kenar ilmek. Arka sırada tersler ters, düzler düz. dört, beş, altı tane ters. üç tane düz. dokuz tane ters. üç tane düz. altı tane ters kenar olduğu için bir tane düz. Yani kenar ilmeğimiz. Evet, ilk dört sırasını yapmış olduk ikinci kaydırdığımız modelin. Şimdi Aynı birinci sırada nasıl yaptıysak şuradaki birinci sırada gene aynısını yapacağız. Kenar ilmekten sonra bir tane düz. Yön değiştiriyoruz. İkisini birlikte düz örüyoruz ve bir tane doluyoruz. bir, iki, üç tane düz, üç tane ters. üç tane düz, bir tane doladık. Şuradaki üç ilmeğin ortadakini sağ şişimize alıyoruz. Birinciyi sol şişimize alıyoruz. İkisini birlikte düz örüp beklettiğimizin içinden geçiriyoruz. Bir tane doladık. bir, iki, üç tane düz, üç tane ters, üç tane düz, bir tane doladık. Sağa doğru birlikte düz, bir tane dola, düz ve bir tane kenar ilmek. Burada başlarken sola doğru kestik. Örneğin yarısı. Burada bitirirken sağa doğru kestik. Örneğin diğer yarısı. Bir araya geldikleri zaman tam bir örnek yapıyorlar. Tersler ters, düzler düz. üç düz, dokuz ters. Bir sonraki sıraya geldik. Kenardan sonra bir, iki, üç tane düz. Bir tane doladık. Sağa doğru birlikte kesim yaptık. Bir tane düz. bir, iki, üç tane ters. Bir tane düz. Örneğin bu tarafında sola doğru kesim yapıyoruz. Yön değiştirip bir tane doluyoruz ve üç tane düz örüyoruz. Bir tane doladık. Bu sefer sağa doğru kesim yapıyoruz. Bir tane düz. üç tane ters.
Bir tane düz, sağa doğru bir kesim, bir tane doladık, üç tane düz ve kenar ilmek. Arkasında sırada örnekleri gördüğümüz şekilde düzler düz, ilmekleri tersler ters. Geldik yine ön sıraya. İkinci modelimiz de bitmek üzere. Kenardan sonra bir tane düz. Yön değiştiriyoruz. Sola doğru bir kesim yapıyoruz. Bir tane doladık. Üç tane düz, üç tane ters. Yarım örneğimiz bitti. Geçişi geçtik. Örne tam bütün örneğimize geldik. bir, iki, üç tane düz. Bir tane doladık. Yine aşağıda yapmış olduğumuz gibi ortadakini sağ şişe alıyoruz, bekletiyoruz. İkisini birlikte düz ördükten sonra beklettiğimizin içinden geçiriyoruz. Bir tane doladık. bir, iki, üç tane düz ördük. üç tane ters ördük. Tekrar üç tane düz örüyoruz. Sağa doğru birlikte düz ördük, doladık, bir tane düz ördük ve kenar ilmeğimizi. Burada yanlış yaptık herhalde. Bir dakika. Önce dolayacaktık. Evet, dolayalım. Sağa doğru birlikte düz ve bir tane düz. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, modelimiz bu kadar. Burada aşağıda başlarken tersten başlamıştık. Yine ters sıradayız. Ters sırada geçerken üç düz, şurada yapmış olduğumuz gibi üç düz, üç, üç ters, üç düz, üç ters, üç düz, üç ters şeklinde gidip Bir sonraki şu modelimizin e, altyapısını hazırlayacağız ve toplam yirmi sıra ördük. on sıra şuraya kadar, on sıra buraya kadar. Bu yirmi sıranın tekrarıyla tüm yüzeyi örneği yayacağız. Buradan başlayarak devam edeceğiz üstüne doğru. Evet, biraz karışık. Şuralar ve şuralar biraz insanı şaşırtıyor ama odaklanırsak e, yapabileceğimiz ve kolay yapabileceğimiz bir örnek. Umarım sizin de beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir model olmuştur. Bir başka modelde, bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.